Ne dünya varmış. Ne dünya varmış. Daha sabah olmamış. Şöyle biraz işi değil bu. Oyun alma. Şöyle biraz. Sonunda evi bulamadık. Evleri. Herkese merhaba. Ev filmimiz bitti sonunda. En sonunda 5. bölümde bitti. Evet. 5. bölüm Zenginci Eşref bitiyor. Evet arkadaşlar. Birinci sezon bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Birinci sezon bitti. İkinci sezona geçiyoruz. 6. bölüme. 6. bölüme geçiyoruz. İkinci sezonda. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. 500 bin like istiyorum sizden. Görüşmek üzere.